Hepinize merhaba, merhabalar arkadaşlar. Bugün sizinle Roblox'ta Wipeout yarışmasına katılacağız. Bu da aslında obi gibi ama yarışma yarışmalı obi gibi bir şey. İşte böyle üç kişi kazanınca turnuva gidecekler. Obi gibi düşersen kaybetmiyorsun. Düşerseniz kaybetmiyorsunuz demek. Çok değişik olmuş. Şimdi kazanan birinci olacak ve ne kazanıyor bilmiyoruz ama artık ticket alıyor. Bu arada ticket ne işe yarıyor hiçbir fikrim yok. O yüzden araştırmalıyız. Ben yarım saattir video çekmeye çalışıyorum. Hiç ses gelmedi. Sonunda sorunu çözdük ve artık ses geliyor. Hala geliyordur umarım. Yarım saattir, bir saat, aslında yarım saat değil, iki üç saat olmuştur bunu çözmeye çalışalı. Aha, ben orada yarışmaya katıldım sandım, korktum bir an, tırstım. Şimdi şu dev obi yapalım. Ben eski, az önce buna mini obi diyordum ama çok mini olmadığını fark ettim. <laughs> Tabii o yüzden artık mini obi diye bir şey yok. Mini mini obi diye bir şey yok. Büyük obi var. Sıralama var zaten. Mini obi, orta obi, dev obi ama hepsi de bana göre mini obi. Çünkü mini. Mini olanlar minidir hep. Hiç büyük diyemezsin. Ama o size göre kalmış. Şuradan atlayalım. Buradan da atlayalım. Atlayamadım. Şimdi tekrar çıkalım. Kimse bitirmesin beni oraya çıkmadan. Ben burayı bitirmeden kimse bitiremez. Sen sarı kutuya kadar gidecek ama bu çok zor bir parkurmuş ya. Wipeout'takilerden daha zor. Bunu da koysalarmış. Hayır ya, son anda sekti ya. Seker mi son anda? Hayır, sekmez. Loser mı ya? Der loser. Loser. Kaybetmiş. Hep sen hep kayıp mı ediyorsun kardeşim? Niye on ticket'ın var? Benim iki yüz ticket'ım var. Kayıp mı ettin yoksa? Loser. Ya değiyorum sonra tekrar düşüyorum. Böyle şey olur mu ya? Kim kazandı? Evet, altmış beş. Bu bize kıçını dönmüş ama. Ama seksen bir fark saniye ne ya? Vay bir dakikayı geçmiş. Ama zordur belki de, bilmiyorum. Ben hiç finale kalmadım. Çünkü bir kere yeni başladım oyuna.
Oh, denize girmişler. Ve bensiz. Buraya he, Robux istiyormuş. Bende Robux yok ki. O yüzden giremiyorum ki. Ki. Hadi kaçırdım ya. Böyle kaydı. Kaydırdım, burası da güzelmiş. Buraya gidelim. Uçayım. Küpe, küpeye çıkmak çok zor ya. Bir Roblox adam güzel bir yer koymuşlar. Burası çok zor ya. Böyle çok zor oluyor. Böyle. Buraya çıkamıyorum işte ya. Ama oraya kadar geliyorum hep yanlış yapıyorum. Oh, Sweeper'ı çok severim. O kadar çok severim ki tepesine çıkmak isterim. Hop. Bunu böyle yapmak daha eğlenceli ya. Oraya gidince hiçbir şey kazanmıyorsunuz ama burada zıplıyorsunuz. Tabii ki de daha eğlenceli. Buraya da... Ya buga girdi ama bana ne? Şuradan atlayalım. Ben orada öldüğümü saymıyorum. Buga girdi durdu. Ya böyle bug olur mu arkadaş? O başlıyor. Bu sefer biz de varız. Tamam, güzel. Hadi ya bu başlatın. Biz oyunu tanımak istemiyoruz. Oynamak istiyoruz. O nasıl bir ses ya? Adam yüzerek başladı. Oo. İlk başta ben varım, kesin ben kazanacağım. Burada birinci olsanız da bir şey fark etmiyor. Önemli olan kazanmak. Hop hop. Süper. Düştük düştük. Buradan gidelim. Çıkalım, adam bizi geçti ya, bana bak. Yaz bunlara çarpmamaya çalışacağız. Yoksa böyle olur. Şimdi gidip buraya tırmanalım. Yüzerken daha hızlı oluyor ya. Oraya tırmanılmıyormuş. Adamlar akıllı ya. Düş, çarparsak düşeriz. Böyle. Hadi az kaldı, dayan. Ve geldik. İkinci oldum sanırım. Çünkü önümde çok fazla kişi görmedim. Noob'lar ya. Bayağı noob'muş ya bunlar. Biri resetledi veya öldü sanırım. Bu Wipeout da ölmüyor. E oraya çıktığında ne oldu? Adam oraya çıktı, ne oldu? Kaybediyor. Hala mı bitiremediniz şunu ya? Ama çok zaman çok hızlı geçiyor. Radyo. Radyo deyince aklıma şu Raining Tacos geliyor. Çok iyi değil mi? Şunu atlayalım. Kaçırdık ya. Otobüs kaçırdık. Böyle otobüs mü olur? Evet. dört yüz. Önümde bir kişi vardı. Böyle şey mi olur? O ninja Ama kafam müziği çok güzel. Biraz sesini açayım. Hadi. Oo, şey ya. Bu zor bir şey sanırım. Ay. Uy, böyle şey mi olur? Ay. Şimdi yeşilden gideceğiz büyük ihtimalle. Kırmızılar da sayılır dermiş. En iyisi biz yeşillerden atlayalım. Gel yeşil, gel gel gel. Hop. Ya düştüm ya. Böyle yine düştüm. Yeşil olmalarını beklemeyiz. Yeşil olmazsa bilemiyoruz. Evet mesela bu. Gel. Hop. Baley. Senden de atladık. Ya ben nasıl atladım ya? Ben atlamadım. Öyle oluyor. Yeşil olan yok mu? Adamlar nasıl bitirmiş arkadaş? Hop. Böyle bir şey mi olur ya? <laughs> Çok zor. Sen yeşil ol. Tam senden gideceğiz. Yine düştüm ya. Bu çok zor. Geçilmiyor ya. Bu boşluk olacak. Aa, boşluklardan geçiliyor. Yok, geçilmiyor. Siz nasıl geçtiniz? Sen, onlar da belki yeşildir. Ya çarptım ya. Bu çok zormuş ya. Adam nasıl bitirmiştir acaba? Adam dedim adam. Hop, çok güzel. Ya adam çarptı, ben düştüm ya. Böyle şey mi olur? Oldu az önce. Hadi gel yoksa kaybedeceğim. Tamam, güzel gidiyoruz. Çok iyi gidiyoruz. Hiç şu an kadar çok iyi gidiyoruz. Ve düştük. Ya çok zordu ya. Yine düştük. Hop, seni bin, sana bindim. Çok güzel. Çok iyi. Çok harika. Süper. Muhteşem. Manyak ötesi. Ya nasıl yetiş yeşil olur bu? Ay, yeşilden çıkarsın. Sanırım atlamam lazım. Önündekiler açıldı mı? Ya kaybedeceğiz biz sanırım. Oo, buraya gelene kadar oho. Milyar gün geçer.
Tamam, çok iyiydik ve tamam, düzeldik. Hadi be, kazanıyorduk be. Video ne kadar olmuş? Evet arkadaşlar, kapatamadım. Tamam, gidiyor sadece. Yalnız çok zorlu. Biz bitiremedik. Allah kahretsin. Neyse arkadaşlar, bu videonun da sonuna geçelim. Neyse arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Umarım eğlenirsiniz. Diğer videolarda görüşmek üzere.